Yani şunu iyi ki ve iyi ki almışım. Ben yeni doğan için kanguru da aldım ama o en meşhur markalardan birine. Hiç kullanışlı değil. Kolu mesela şurada kalıyor. Kolu şöyle falan kalıyor çocuğun. Çünkü daha kolları büyümediği için oradan kolu geçmiyor. O yüzden 1,5 aylık anne olarak <laughs> tavsiyem sling. Bu çünkü her türlü vücudunu sarıyor ve kolu geçti mi geçmedi mi, yok bacağı takıldı mı, işte totosu kötü mü duruyor derdi olmuyor. Böyle bir güzel sarıyorsunuz, bitiyor. Ve nacizane önerim bir ağız mendili, müslin örtü şöyle şuraya sermeniz. Ben dışarı çıkarken öyle yapıyorum. Çünkü yürürken bana kat kat geliyor <laughs> burası ve hafif terliyorum. Ona geçmemesi için ona bir ağız mendili gibi şöyle bir müslin örtü koyuyorum küçük bu şekilde. Aşırı aşırı tavsiye ederim. Ve bunda yeni doğan bebekler aşırı derecede huzur buluyor. Ben bazen öğlen uykuya dalamadığı zaman falan <laughs> buna direkt yerleştiriyorum ve yürüyüşe çıkıyorum. Doğduğundan beri bununla geziyoruz diyebilirim.